Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Defne bugün oyun parkında. Efe de burada. Evet, Defne ata bindi. Atmaya mı diyor kız? <laughs> Evet. Evet. <laughs> Defne çok güzel at oluyor arkadaşlar. Hadi sür bakalım biraz atları. Bakın burada daha bir sürü şey var. Ne yapacağız? Tamam. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. El salla arkadaşlar.